Herkese selamlar arkadaşlar. Ben İsa Ergişi. Bugün PortSwigger lablarından SQL Injection Union Attack Determining the Number of Columns Returned by the Query isimli laboratuvarını çözeceğiz. Burada amacımız Union sorgusu çalıştırıp devamında Union açıkları bulmamız için ilk başta şartımız column, yani sütun sayılarının aynı olmasını sağlamamız gerekiyordu. Aynı olduğunu bilmemiz gerekiyordu. Bunun için hazırlanmış bir laboratuvar var. Bunu çözeceğim sizlerle birlikte. İsterseniz başlayalım. Şimdi bunun için Burp Suite kullanacağım. Kullanmasak da URL'den de yapabiliriz ama kullanacağım. Kullanmamızı istediği için kullanacağım bu arada. Şimdi gift column'una tıklıyorum arkadaşlar. İsteğe gidelim. Tamam. Şimdi buraya geldik. Burada kullanmamız gereken ifade şu arkadaşlar. Union select dedikten sonra sütun sayısı kadar null ifadesi girmemiz gerekiyor. Şimdi mesela gift dedim. Tırnağı açtım. Union select dedim. Ardından bir tane null girdim arkadaşlar. Ardından da yorum satırı bıraktım. Şimdi eğer bir sütundan oluşuyorsa bu ifade direkt okeylenecek. Eğer bir sütundan oluşmuyorsa hata verecek. Hata verdi, bir sütundan oluşmuyormuş. O zaman biz de bir sütun daha koyarız. Yani bir null daha gireriz. Hemen geri yapıyorum. Tekrar gift dedim. Tekrar istek düştü. Bakalım. Evet. Yani bir null daha gireceğim arkadaşlar. Yine union select null dedikten sonra virgül koyuyoruz. Bir null daha ekliyoruz. Ve tekrar yorum satırı bırakıyorum. Yine hata verdi. Demek ki iki sütundan da oluşmuyor. Biz tekrar gireceğiz arkadaşlar. Yine gift diyelim. Bunları forwardlayalım. Tamam. Tekrar giriyoruz. Yine union select null virgül null virgül null dedikten sonra yine yorum satırını alıyoruz devamını. Bunu da forwardladığımızda bakalım. Evet. Doğru olduğu için, sorgu doğru çalıştığı için bize database'den verileri getirdi arkadaşlar. Yani burada aslında şu an biz bir veri çekişi veri almadık arkadaşlar. Zaten hani tıkladığımızda da ulaşabileceğimiz bir veriydi. Lab için konuşuyorum bunu. Lab özelinde konuşuyorum. Sadece biz bunun 3 sütundan oluştuğunu gördük. Yani artık Union Select ile biz bazı hamleler yapabileceğiz. Yani yapabilmemiz için de bilmemiz gereken şey sütun sayısının kaç adet olduğuydu. Bunu öğrenmiş olduk. Lab'ın amacı buydu zaten. Bu yine başka bir yöntemle de çözülebilirdi. O da order by arkadaşlar. Onu da göstereyim sizlere.
Order by yöntemiyle de şöyle oluyor. Hemen kısaca göstereceğim arkadaşlar. Order by'ın işleme şekli şu. Diyelim ki, bir saniye. Evet. Order by yazdım buraya arkadaşlar ve 1 dedim. Sonra kaçış karakterlerini kullanmıyorum. Satırını kullandım. Şimdi burada yine çalışacak. Bize geldi. Şimdi biz bunu 1 değil de, order by 1 değil de 2 yapalım. Biz sütun sayısının 3 olduğunu Union Select'te görmüştük. Şimdi biz bunu 2 yapalım arkadaşlar. Yine çalışacak. Yine bir problem yok. Şimdi biz bunu 3 yaparsak ne olur? Yine çalışır. Yine bir problem yok. Şimdi biz bunun zaten 3 sütundan oluştuğunu görmüştük. Diyelim ki 4 yaptık burayı. Bu sefer çalışmayacak. Veya da 5 yapalım, 6 yapalım, 7 yapalım. Yani 3'ten büyük bir sayı yapalım yani. 7 yaptım. Yine çalışmayacak. Çalışmıyor. Yani baktığınızda aslında daha manuel bir yöntem. Yani o yüzden order by yöntemiyle daha zor, daha manuel, yani daha amele işi diyebilirim. Bu yorumu yapabilirim. O yüzden Lab'da da bize sunulan çözüm yöntemi Union Select'te. Bunu da göstermiş olayım dedim. Bu kadardı labımız arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, siberle kalın.